Sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğine merhaba. Veni, Vidi, Vici. Milattan önce kırk yedi yılında Julius Caesar'ın Zela Savaşı'nda hızlı zaferini geldim, gördüm, yendim sözleriyle ifade ettiği Veni, Vidi, Vici ile herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Bu ifadeyle birlikte hedeflerimize kararlılıkla ulaşmanın, engelleri hızla aşmanın önemini bir kez daha fark edebiliriz. O zaman Roma gezimiz başlasın. Carpe Diem'a dostlar, Carpe Diem, Romalı şair Horatius'un Carpe Diem ifadesi günü yakala ya da anı yaşa anlamına geliyor. Biz de bu ifadeyi cebimize alıyoruz ve Roma'yı anı yaşayarak, günü yakalayarak hep birlikte geziyoruz. Şimdi sen de geleceğin belirsizliğini bırak, geçmişin dertlerini unut, anın değerini bilip en iyi şekilde değerlendirmeyi fark et, mevcut anın farkındalığıyla hareket et ve yaşam kaliteni arttır. Haydi gezelim. Kolezyum milattan sonra yetmiş iki yılında İmparator Vespasian tarafından inşa edilmeye başlanmış ve milattan sonra seksen yılında oğlu Titus tarafından tamamlanmıştır. elli binden fazla seyirci kapasitesiyle dönemin en büyük amfitiyatrosu olan bu yapı gladyatör dövüşlerinden halka açık eğlencelere kadar birçok etkinliğe ev sahipliği yapmış. Ama Kolezyum sadece bir eğlence alanı değil, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun gücünü ve mühendisliğindeki başarısını dünyaya sergileyen bir yapıdır. Her taşında o dönemin azmini ve gücünü hissedebilirsiniz. Şimdi bir düşünün. Kolezyum yaklaşık iki bin yıl önce inşa edildi. Yıkıcı depremler, savaşlar, doğal afetler yaşamasına rağmen hala ayakta, öyle değil mi? Peki bu bize ne söylüyor? Hayatta ne kadar büyük zorluklarla karşılaşırsak karşılaşalım, dayanıklılığımız sayesinde ayakta kalabileceğimizi hatırlatıyor. Bu yüzden psikolojik dayanıklılık, kişisel gelişim çok önemli, öyle değil mi? Kolezyumun taşları gibi biz de zaman zaman zarar görebiliriz ama dayanıklılığımız en güçlü yanımızdır. Bize zarar veren olaylar aslında bizi güçlendiren deneyimlere dönüştürebilir.
Tıpkı Kolezyum'un hala ayakta durması gibi biz de hayatımızda sağlam durmayı öğrenebiliriz, öyle değil mi? Kolezyum aynı zamanda insan yaratıcılığının ve sınırlarını aşma isteğinin bir kanıtıdır. O dönemde bu kadar büyük bir yapıyı inşa etmek sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda büyük bir vizyon gerektiriyor. Öyle değil mi? Peki sen kendi hayatında hangi sınırları zorluyorsun? Hangi hayallerin peşinden gidiyorsun? İnsanlık da aynı Kolezyum gibi her zaman daha büyük hedeflere ulaşmaya çalıştı. Bu bize hayatımızda hayal kurmanın ve o hayalleri gerçekleştirmek için çalışmanın ne kadar önemli olduğunun bir kanıtı. Kolezyuma baktığında zamanın izlerini açıkça görürsün. Yıpranmış taşlar, parçalanmış sütunlar. Ama bu kusurlar onu daha az değerli yapmaz. Tam aksine onu daha anlamlı kılar. Kendi hayatına da bu gözle bak. Yaşadığın zorluklar, aldığın yaralar aslında seni sen yapan şeyler. Hiçbirimiz kusursuz değiliz ama bu kusurlar hayatımızın hikayesini oluşturur. Tıpkı Kolezyum'un hikayesi gibi. Kolezyum aynı zamanda mücadeleyi de temsil ediyor. Gladyatörler burada hayatta kalmak için savaştı. Bu hayatın kendisiyle de bir benzerlik taşımıyor mu? Hepimiz kendi hayat mücadelelerimizi veriyoruz. Ama bence önemli olan şu: Kolezyumun içindeki gladyatörler gibi biz de mücadele ederken öğreniyoruz, büyüyoruz ve kendimizi keşfediyoruz. Hayatta önemli olan sadece sonuca ulaşmak değil, bu yolculukta nasıl bir insan olduğumuzdur. Öyle değil mi? Şimdi Kolezyum'la birlikte dayanıklılığını, yaratıcılığını, gücünü hatırladıysan eğer kendine şu soruyu sormayı ihmal etme. Hangi hayalim, hangi hedefim için böylesine güçlü bir yapı inşa edebilirim? Kolezyum sadece Roma'nın değil, insanlığın da bir simgesidir. Dayanıklılığın, hayal gücünün, mücadele ruhunun somut bir örneğidir. Şimdi sana bir önerim var. Hayatında inşa etmek istediğin o güçlü yapıyı düşün. İlk adımın ne olacak? Hadi hep birlikte bu sorunun cevabını düşünelim ve gezmeye devam edelim. Şifa olsun.
Roma Forumu'ndan herkese merhaba. Tam karşımızda Roma Forumu var. Hayatın merkezini oluşturuyor. Tarihi milattan önce yedinci yüzyılda inşa edilen Roma Forumu dünyanın siyasi, ticari ve sosyal merkeziydi. Bu alan kararların alındığı, ticaretin yapıldığı ve toplumu bir arada tutan bağlantıların kurulduğu yerdi. Sizce kişisel gelişimle bağlantısı nasıl olabilir? Roma Forum hayatımızda merkez oluşturmanın ne kadar önemli olduğunu öğretir. Şimdi senin hayatının merkezinde ne var? Hangi değerler, ilişkiler ve hangi hedefler seni ayakta tutuyor? Hayatında düzen ve öncelik sıralaması kurmak, forumun düzenli yapıtlarından ilham alabileceğin bir ders. İşte forumda kişisel gelişim anlamında bize bunu anlatıyor. Roma Forum'a gelmiş bulunmaktayım. Biraz önce Kolezyumun üzerinden Roma'nın forumu göstererek size birkaç bir şey anlatmıştım. Şimdi hep birlikte içini gezelim. Roma Forumu aslında bireysel gelişim açısından birçok ders barındırır. Peki tarihin dersleri ne olabilir? İşte bu forumun kalıntıları geçmişin gücünü ve bilgisini bugüne taşıyor. Geçmişte yapılan hataları ve başarıları anlamak daha bilinçli bir gelecek kurmana yardımcı oluyor. Kendi hayatında da geçmişteki deneyimlerinden ders çıkarabilir, daha iyi bir yol çizebilirsin, öyle değil mi? Kısaca Roma Forumu hem tarihin hem de insanın kendini geliştirme yolculuğunun derin bir sembolüdür. Bu antik alanı ziyaret etmek sadece geçmişe yapılan bir yolculuk değil, aynı zamanda kendi iç dünyana da bir keşif yapma fırsatıdır. Bu yüzden gezeceğin yerler, göreceğin yerler aslında tarihin tarihi barındırıyor ama kendine de içsel bir keşif fırsatı sunuyor.
Bu yüzden bol bol gezin, bol bol öğrenin arkadaşlar. Roma Forumu dışarıdan gördük, diğer tarafından gördük, Kolezyum'a bakan tarafından gördük. Şimdi de iç tarafına geldik. İnanılmaz bir rüzgar var. Bu yüzden şapkamı taktım, sizinleyim arkadaşlar. Roma Forumu antik dünyanın kalbinde bir buluşma noktasıydı. Kararların alındığı, fikirlerin çarpıştığı tarihi bir merkezdi gördüğünüz gibi. Şimdi sen de Roma Forumu gibi kararların alındığı, fikirlerin çarpıştığı iç dünyanda yeni kararlar al, yeni bir fikir üret. Unutma, şunu her zaman hatırla. Roma Forum da bence bize bunu öğütlüyor. Bir fikirle başlar her şey. Şimdi sen de o fikri al, kararını ver ve harekete geç. Birlikte Roma Forum'un kalbini ziyaret edip gezerken kararlarımızı verelim. Yeni fikirlerimizle istişare edelim.
Sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğinize selam olsun.
Görüşürüz.